Okunan Kur'an-ı Kerimlerden elde edilen ecr-i mahsubatı hasaten ve özellikle bu mabedin, bu Kur'an kursunun, bu ilim yuvasının inşasında maddi ve manevi katkısı olup da şu anda aramızda olmayan bil cümle ehli mümin ve mümine kardeşlerimizin de ruhlarını hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Kabirlerini Kur'an'ın nuru ile pir nur eyle ya Rabbi. Amin. Kabirlerini ravzatun bir riyazil cinan eyle ya Rabbi. Amin. Kabirlerini hufratun min niran olmaktan hifzu muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Bizler de ölüm haliyle hallendiğimizde sağımızda Kur'an, göğsümüzde iman, ol kelime-i şehadeti buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek cümlemize çene kapamayı nasip eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.